Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir çıt çıt toka yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Hemen tokamızın yapımına başlıyoruz. Ben mavi ipimi kullanıyorum bunun için. Dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. 6 santimlik çıt çıt tokamız var burada. 6 santimlik çıt çıt toka kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir adet öncelikle bir zincir çekeyim ve hemen başlayayım. Arka kısmından, yani açık olan kısımdan değil kapalı olan kısımdan başlıyoruz. Buraya 1 ve 2. 2 adet sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Arkadan, bu kısımdan değil, çıt çıt tokamızın arkasından yan tarafa geçiyorum. Bir adet daha çekeyim zinciri. İpim ince olduğu için 5 adet zincir çekmiş oldum ve buraya 17 adet sık iğne örüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 açıyorum. 14, 15, 16 ve 17. Uç kısmına rahat örebilmek için, açılmaması için arkadaşlar trabzan örüyorum. 8 adet trabzan örüyorum buraya. Baş alıyorum. Tığımın başını bir kez doluyorum ve 1, tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördüğünüz gibi arka kısmını açıklık bırakmadık. Tamamen kapattık. 7. Tekrar kapatıyorum. 8.ye tekrar baş alıyorum tığıma ve 3 ilmeği birlikte çekiyorum arkadaşlar. Yarım trabzan yapıyorum. Sonrasına yine açılım olmaması gerekiyor. Sonrasına yine 17 adet sık iğnemizi örüyoruz buraya. 15 adet sık iğne örüyoruz. 2 adet sık iğnemizle birlikte 17 adet oluyor. 15 adet sık iğnemi ördüm. Buradaki iki sık iğnenin tepesine, ilk yaptığımız sık iğnelerin tepesine ilmek kaydırma işlemi yaparak zincirlerin üzerine geçeceğiz arkadaşlar. 2 adet ilmek kaydırıyorum bu şekilde ve bir kez doluyorum tığımı. 5 adet zincir çekmiştik. Bu zincirin üzerine şöyle ben bu ipi gizlemeyi unutmuşum arkadaşlar. Zincirin arasından geçireyim. Bir kez doluyorum zincirin üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanımı örüyorum. 8. Buradaki ilk zincirden sonra ilk ördüğümüz sık iğnenin tepesine batırarak ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi 1, 2, 3. 3 adet zincir çekiyoruz. Bir yuva atlıyorum. Burada bir yuvayı, bir sık iğneyi atlıyorum. Bir sonraki sık iğneye bir sık iğne örüyorum. Tekrar bir, bu biraz uzak oldu. Ben ilk yanındakine batayım hemen. 2, 3, yanındakine batıyorum. Başlangıç biraz uzak oldu. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir diğerine batıyorum.
1, 2, 3. Bir yuva atlıyorum arkadaşlar. Bir yuvayı atlıyorum, diğerine batıyorum. Tekrar 1, 2, 3. Bir yuva atlıyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum tekrardan. Şu şekilde. Uç kısmına kadar bir yuva atlayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Burada hiç yuva atlamayacağız. Onu göstereceğim. Uç kısma kadar geldim arkadaşlar. Burada tekrar bir yuva atladım. Trabzanın tepesine battım. Ve burada 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Buradaki şöyle göstereyim. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Şöyle. 1, 2, 3. Yanındaki yuvaya. 1, 2, 3. Yanındaki yuvaya. Bu şekilde sıra sonuna kadar uç kısmındaki bölüm yanındaki yuvaya batıyoruz. Dairesel bir görünüm verebilmesi için kenarlardaki yuvalara bir yuva atlıyoruz arkadaşlar. Yanındaki yuvaya battım. Tekrar 1, 2, 3. 3 adet zincir çektim. Bir yuva atlıyorum. Bir diğerine sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kısımda da aynı işlemi uygulayacağız. Yine uçlarda trabzanların tepesine aynı yan yana yuvalara batacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uç kısmı yapıyorum. 2 ve 3. Yanındaki yuvaya batıyorum. Diğer uçta olduğu gibi, burada olduğu gibi yanındaki yuvaya batıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki yuvaya 1, 2, 3 zincir. Hemen yanındaki yuvaya batıyorum. Ve burada bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle ilmek kaydırma işlemi ile sıkılıyorum ve bitiriyorum.
Dilerseniz buraya gizleyebilir, dilerseniz buraya motif koyacağımız için boş bıraktığım kısımlarda ben motif koyuyorum arkadaşlar buraya. Bir önceki videomda çalıştığım fiyonk çalışmasını görmüşsünüzdür mutlaka. Onu buraya yerleştirmeyi planlıyorum. Aynı ipten oldu gerçi. Burada kesebilirim bunu. Şöyle bir önceki videomda çalışmıştım ben bunu. Şöyle bir fiyonkumuz var. Eğer takip ediyor ve izliyorsanız bilirsiniz. Eğer izlemediyseniz bir önceki videomu açabilirsiniz arkadaşlar. Videolar kısmını tıklayarak açabilirsiniz. Çok hoş bir fiyonk. Bu şekilde buraya dikeceğim ve çok tatlı, şık bir görünüm olacak. Dilerseniz boncuklarla, taşlarla süsleyebilirsiniz arkadaşlar tokanızı. Minik prenseslerimize şahane olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.